Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye geneli A Y T denemelerinden çok kaliteli bir polinom sorusu çözeceğim. Ee, yaklaşık iki hafta önce çalıştığım dershanede bunun sınavını yapmıştık ve iki haftadır bana en çok sorulan soru bu oldu arkadaşlar. Ben de o yüzden kanala atmayı uygun gördüm. Hemen şimdi sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Baş katsayısı bir ve diğer katsayıları sıfırdan farklı birer tam sayı olan ikinci dereceden Px polinomunun iki farklı gerçel kökü vardır. Qx eşittir Px eksi dört x biçimde tanımlanan Qx polinomunun simetrik iki gerçel kökü bulunurken n bir tam sayı olmak üzere Rx eşittir Qx artı n biçimde tanımlanan Rx polinomu ise gerçel kökü bulunmamaktadır. Bu koşulları sağlayan on farklı Px polinomu yazılabildiğine göre n yerine yazılabilecek en küçük değer için Pn ifadesinin değeri en az kaçtır? Arkadaşlar şimdi baş katsayısı bir ve diğer katsayıları sıfırdan farklı birer tam sayının ikinci dereceden Px polinomunun iki farklı gerçel kökü varmış. O zaman Px dediğim eleman x kare artı bx artı c şeklindedir. Ve Qx eşittir Px eksi dört x biçimde tanımlanan polinomun simetrik reel kökü varmış. Şimdi bakın Qx'i oluşturalım beraber. Qx dediğim x kare artı bx artı c'den neyi çıkarmışım? dört x'i çıkarmışım ve bunun simetrik reel kökü varmış. Şimdi değerli arkadaşlarım, simetrik kök varsa x'li terim yoktur. Mesela bir örnek vereyim simetrik köke. X kare eksi dört polinomu simetrik köklü bir polinomdur. Bakın x'li terim yok. Ve buradan iki tane x gelir. Birisi eksi iki, birisi iki. Bakın bunlar birbirinin simetriğidir gördüğünüz gibi. Ve dikkat edin, şu kısım ne gelecek? Sıfırdan küçük gelecek. Eğer sıfırdan büyük olursa x kare artı dört gibi bir şey olursa x kare eşittir eksi dörtten buranın çözüm kümesi boş kümedir. Buranın asla ve asla kökü olamaz. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım bakın x'li terim yoktu dedik. Ona göre yorumlayacağım şimdi. Bakın bx eksi dört x olmaması lazım. Dolayısıyla buradan b yerine ne yazacağım? dört yazacağım. Eğer b yerine dört yazarsam burası yok olur. Dolayısıyla qx dediğim ifade ne gelecek değerli arkadaşlarım? X kare artı c gelecek ve ben biliyorum ki buranın simetrik reel kökü varsa c sıfırdan küçüktür. Eğer c sıfırdan büyük olursa burası ne geliyor değerli arkadaşlarım? Boş küme geliyor. Kökü geliyor. Devam ediyorum. Rx eşittir Qx artı n biçimde tanımlanan Rx polinomu ise gerçek kökü bulunmamaktadır. Hemen Rx oluşturalım. Rx dediğim değer Qx yani x kare artı c artı n. Bu ifadenin gerçel kökü yoksa şu ifade sıfırdan büyük gelmek zorunda ki boş küme olsun, gerçel kökü olmasın. Dolayısıyla c artı n ne gelecek değerli arkadaşlarım? Sıfırdan büyük gelecek. Bakın c'miz sıfırdan küçük. C'miz eksi. N'yi bilmiyorum. Ama buranın sonucu ne geldi? Pozitif geldi. Dolayısıyla bu n'miz ne gelecek? Sıfırdan büyük gelecek. N sıfırdan büyüktür. Diğer türlü zaten sonuç ne gelir? Eğer n'yi negatif alırsan ya da sıfır alırsan sonuç ne gelir? Negatif gelir. N sıfırdan büyük olmak zorunda. Bunu da yorumladık.
Bu koşulları sağlayan on farklı Px polinomu yazılabildiğine göre n yerine yazabilecek en küçük değer için P'nin en az değeri kaçtır? Şimdi bakın ben n yerine yazabileceğim en küçük değerde bile on farklı polinomu sağlamak zorunda bu. E, n'imiz neydi değerli arkadaşlarım? Sıfırdan büyüktü, doğru mu? C'miz neydi? Sıfırdan küçüktü. Tamam, şimdi bak Px polinomuna odaklanalım. Px polinomu x kare artı c değil miydi? Şimdi arkadaşlar n'in en küçük değeri için aslında ben c'yi de büyük almayacak mıyım? Şöyle düşünün. Bakın c artı n sıfırdan büyük bir değer. Eğer ben n'i minimum alırsam c'yi maksimum almak zorunda değil miyim arkadaşlar? Burada bir zıtlık var, doğru mu? Peki c'yi maksimum aldığım zaman c'miz negatifti. O zaman negatif olan en, en büyük tam sayılar kimdir? Eksi birden başlarım. Eksi iki, eksi üç, eksi ona kadar alabilirim. Farklı değerler de alırım da bu sefer n'miz ne gelir? Minimum gelmez. N'miz biraz daha büyük gelir. Yani c'miz maksimum nasıl maksimum oldu? Negatif tam sayılar içerisindeki maksimumları alabildim. Ben öyle bir n değeri yazayım ki minimum olsun. Yazacağım en küçük n değeri de on bir olur. Niye? on bir yazdığım zaman eksi bir de yazsam, eksi iki de yazsam c yerine eksi ona kadar hangisini yazarsam yazayım sonuç ne gelir? Pozitif gelir. Mesela eksi bir artı on bir dersen pozitif. Eksi iki artı on bir dersen pozitif. Gittim gittim. Eksi on artı on bir dersem ne gelir? Pozitif gelir. Ve n'in en küçük değeri budur. Eğer ben c yerine eksi bir ve eksi on haricinde, bu aradaki sayılar haricinde başka sayılar yazabilir miyim? Yazarım. Ama bu sefer n'i ne bulurum? En küçük bulmam. N'i biraz daha büyük bir sayı bulurum. Ondan dolayıdır değerli arkadaşlarım n on bir olabilir. En küçük değeri de on birdir hatta. Benden ne istiyor? P'nin en küçük değerini istiyor. Pn dediği şey P on bir. E, x yerine on bir yazdınız. on birin karesi artı c. Doğru mu? <clears throat> Bunu istiyor benden. on birin karesi ne? yüz yirmi bir. Bir saniye, bir yerde bir yerde bir hata mı yaptık? Px neydi? X kare. Ha, çok özür. Hemen şurayı düzeltiyorum. Şurayı B yerine dört yazmıştım. Burası dört x artı c gelecek. Tamam. Ben eksi birden eksi ona kadar nereyi verdim? Burayı verdim değil mi? Eksi birden eksi ona kadar verdim. Tamam. X, şimdi Px'i bir daha yazalım. P on biri bir daha yazalım. on bir yazdım. on birin karesi artı dört çarpı on bir artı c. İşte buranın neyini istiyor bizden? Minimum değerini istiyor. E, o zaman ben c'ye ne vereceğim? En küçük değeri vereceğim. Peki bu ifadeler arasında en küçük c değeri kimdir? Eksi ondur. Dolayısıyla burası yüz yirmi bir artı kırk dört eksi on gelir. Dolayısıyla yüz altmış beş eksi ondan cevabımız ne gelecek arkadaşlar? yüz elli beş gelecek. Evet. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.